Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte on sekiz Haziran'da A yüz birlere gelecek ev ve mutfak ürünlerini inceliyoruz. Evet arkadaşlar, yüz kırk santime altmış santim dört raflı çok amaçlı dolap geliyor yüz yetmiş dokuz lira. Bir diğer beklediğimiz ürün katlanabilir masa altmış santime doksan santim, yerden yüksekliği de yetmiş beş santim, fiyatı da yetmiş beş lira. Yine yetmiş santim çapında tablası olan yirmi bir santim yüksekliğinde yer sofrası var, kırk beş lira. Toshiba'dan yüz sekiz ekran Full H D Smart L E D T V geliyor iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Üçlü Zigon sehpa doksan lira. High Level'dan yüz otuz dokuz ekran Ultra H D Smart L E D T V var iki bin altı yüz doksan dokuz lira. Taç'tan bin yedi yüz wattlık el blender seti geliyor. Turbo özelliği var. iki yıl garantili yüz yirmi dokuz lira. Borosilikat yani ateşe dayanıklı cam cezve geliyor arkadaşlar. dört fincan kapasitesi var. elli dereceden beş yüz dereceye kadar ısıya dayanıklı. Fiyatı da on lira. Taç'tan elektrikli cezve var. dört altı fincan kapasiteli, iki yıl garantili kırk beş lira. Kiwi'den el mikseri var. iki yıl garantili, beş hız ayarlı, fiyatı da altmış lira. yüz yirmi santime yüz seksen santim renk ve desen seçenekleri mevcut. Kilimler geliyor otuz lira. elliye yetmiş silikon yastıklar on üç lira. Altus'tan üç çekmeceli derin dondurucu var. üç yıl garantili, Arçelik güvencesinde, fiyatı da yedi yüz kırk dokuz lira. Çok amaçlı çocuk sehpası var. altmış santim otuz santim on beş lira. Fantom karbon dikey süpürge üç yıl garantili yüz otuz dokuz lira. Özel filtreli kapaklı farklı renk seçenekleriyle beş yüz elli C C'lik cam detoks mataralar on lira. Piranha'dan Bluetooth nostalji pick-up geliyor arkadaşlar. Dahili hoparlörlü iki yıl garantili yüz doksan dokuz lira. Ayaklı kapaklı cam servis tabağı var. otuz bir santim yirmi beş lira. yedi litrelik hamur leğeni sadece şeffaf seçeneği mevcut yedi lira. Hamur şekillendirici rulo var. Rock marka beş lira. Suya dayanıklı ahşap kesme tahtası kahve tepsisi altı elli. Metaltex'ten düzenleyici raf çeşitleri geliyor on iki elli. Rock'tan farklı renk seçenekleriyle lazer kesimli bıçaklar beş lira.
Luminarc'tan on iki santimden yirmi yedi santime kadar tabak çeşitleri, kase çeşitleri altı lira. No Frost saklama kabı üç buçuk litrelik altı elli. Süzgeç ya da un eliği çeşitleri var üç elli. Sabunluk ve çok amaçlı kutudan oluşan ikili seyahat seti dört lira. Rax Figo iki yıl garantili kıl temizleme makinesi var on altı lira. dört fonksiyonlu duş seti var iki yıl garantili on beş lira. Mini ve midi sepet çeşitleri var bir litreden üç buçuk litreye kadar, fiyatları her birinin üç elli. Ahşap figürlü kapı stoperi var üç lira. Süzgeçli kesim panosu yirmi yedi buçuk santime otuz altı buçuk santim beş lira. yüz elli santime iki yüz yirmi santim kanaviçe güpür baskılı dersiz masa örtüsü çeşitleri var yirmi lira. Çift kişilik nevresim takımı geliyor. Farklı desen seçenekleri mevcut seksen lira. Tek kişilik fittet lastikli çarşaf yirmi lira. Çift kişilik olanı yirmi iki lira. Paşabahçe borcam üç bin C C çok amaçlı kase var yirmi iki elli. Cam tabak çeşitleri yirmi bir santim iki elli. Cam kaseler var arkadaşlar on iki santimlik bir elli. Ayaklı cam kase var. Uzunluk ve genişlik on üç santim, yüksekliği on beş santim, fiyatı da on lira. Trend uzun saklama kabı var iki nokta iki litre üç lira. Üçlü saklama kabı seti beş elli. Plastik ürünler geliyor. Her biri bir elli. Saklama kapları, sepetler var. Silikon tepsi tutacağı altı elli. Silikon maşalar var. Renk çeşitleri mevcut on bir elli. Metal saplı silikon servis gereçleri on bir elli. Silikon servis gereçleri var beş lira. Renk seçenekleriyle duş lifleri bir yetmiş beş. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.